Selamünaleyküm beyler, şimdi bu TATSIZVOTKA denen bir orospu evladı var. Civa attık bu mal orospu çocuğuyla. Oyunu da bıraktık klancı. Sadece canımız sıkıldıkça giriyoruz. Tapınakta video almadım. Hani alma, aldım, tuşa bastım almamış. Son üç map'i aldım. Burada adamları düşmedi odadan, A F K kaldı, bize bekle dediler. Yani yaptıkları malca bir şey. <laughs> Adam düşmemiş, bir şey yapmamış, bize bekle diyorlar. Gittiler bombayı çözüp kazanma bug'ı yaptı. Maloçlar oynamayı bilmiyorlar. Bizim adamlar iki ve bir, üç ve bir falan kurtlayıp full aldık. Hani videoda da görürsünüz. Neyse. Amına kodumun orospu çocuğu seni TATSIZVOTKA. Bana diyor sekiz atmadan çıkarsan ananı bacını. Git önce oynamayı öğren lan mal ne olur. Aptal uç. Bu da türeme daha dün gelmiş oyuna, daha adını bile tanınmamış. Gelmiş bana diyor ki A F K olanı bekleyeceksin. <laughs> Ne söyler. Siz izleyin, ondan sonra hak verirsiniz bana. Hadi görüşürüz.
Eşek şansına havada kaldı. Lan
İstəmirəm daha səni görmək. Kim dedi ki sənə geri dön gəl?
Lan gel.
Bu sevgi salır bizə kölgə. Getməlisən qabaqdadır dön gəl. İstəmirəm daha səni görmək. Kim dedi ki sənə geri dön gəl?
Lan bir
Bu sevgi salır bizə kölgə.
Hadi hadi.
Getməlisən qabaqdadır dön gəl. Ey.
Gel gebersin. Seni gebersin
Bu qız sənin kölən deyil qara qulum.
Sana
Keçmişimi satalıram nədir para pulu? Olan olub demə denən dünən ara olub. Məni mənə qaytar ki mənə qalan odur.
Gel geri gel geri gel geri gel.
Soyuqluq birdən yox aram aram olur.
Geri gel.
Unutmaq itirib aramadan olur. Yeni biri gəlir güya yara saran olur. Sonra yenə yalan olur, yenə yenə yara olur.
Ananı bak
Yerim deyil sənin yanın, yerin deyil yanım. Bu puzzle'da olmadın ki sən o biri yarım.
Lan
Bu ürək ona görə göz olub yanır. Onu doğma olan adam gedir ya dolanlar qalır.
helal lan.
Ya dolanın başına de yanında mı qalım ya?
Aldım
Soyadını daşıyım ya adında mı qalım? Bunu qəlbimə qoyduğun izlər bilər. Səni istəmirəm, istəmirəm daha səni görmək.
Ne can?
Kim dedi ki sənə geri dön gəl?
Geri. Burası bant aldım.
Bu sevgi salır bizə kölgə. Getməlisən qabaqdadır dön gəl. İstəmirəm daha səni görmək. Kim dedi ki sənə geri dön gəl? Bu sevgi salır bizə kölgə. Getməlisən qabaqdadır dön gəl.
Lan ver Kaç kaç. Gitti harbi.
Dino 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 gel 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 gel.
Adam bastı arkadan.
Dino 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 gel. <laughs> Davut Dino gel.
Ne bastı adam bastı. Abi gidin ya.
Dino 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 gel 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 gel. Dino. Sana ırzını sikeyim.
Kaç?
İstəmirəm daha səni görmək. Kim dedi ki sənə geri dön gəl. Bu sevgi salır bizə kölgə. Getməlisən qabaqdadır dön gəl. İstəmirəm daha səni görmək. Kim dedi ki sənə geri dön gəl. Bu sevgi salır bizə kölgə. Getməlisən qabaqdadır dön gəl. Hey.
Hazır ol.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be.
Yapmadılar.
Orospu çocuk.
Daha malını çıkamadı.
İptenin evladı.
Çıktı lan.
Memleketi soydun.